Selam. Herkese iyi akşamlar. Yasal uyarı ekranda her zaman söylediğim gibi karınıza ortak olmadığım gibi zararınıza ortak değilim. Umarım herkes kardadır ya da zararlarını kapatmıştır. Yasal uyarıyı okumuşsunuzdur. Buraya geçelim. Pardon. Yanlış oldu. Introyu açtık tekrar. <clears throat> Bugün endekste saatlikler yukarı döndü. İnşallah aşağı bir daha kesmez. 2 saatlikler hala pozitif. Buradan bakma gerek var mı onlara? Yok. Günlüklerde hiçbir şey değişmedi. Saatler evet günlüklerde hiçbir şey değişmedi. Haftalıklar yukarıda. 4 saatler hala al şu an bir sıkıntı var mı derseniz yok. Umarım ekran geliyordur.
Evet. Mehdi zaten sata geçeli oldu ama hareketli ortamda 4 saat sıkıntı olmadığı için devam ediyoruz. İnşallah yukarı birden aniden güçlenir çıkarsa 8100'ü geçeriz. Yukarıda zirveler 8400'de 8540 gözüküyor ama şu an yatayda seyrediyoruz. Bakalım ne olacak? İzlemekteyiz. 4 saatler önemli mi? Bence günlükler izlenmeli. Dolar 30.25, 8050'nin üstüne kapatsaydık daha güzel olacaktı. Bizim açımızdan 8100'ün üstüne çıksaydık daha da güzelleşecekti ama dediğim gibi şu an değişen bir şey yok. Yatayda seyrediyoruz. Bazı hisseler, yan hisseler yukarı giderler, gelirler. Bu ara böyle olur büyük ihtimalle. Bugün alım satım nasıl? Bir bakalım. Alım satım. Bugün satıcılı mıydı? Satıcılı da artılı kapatmış borsa. Bugün para çıkışı olmuş. Bank of yatırım satarken karşılığında pek toplayan var mı dersiniz. Bence olmamış ama düşürmemişler borsayı. 557 milyon para çıkışı var. Normal mi? Değil. Satış gelirse yarın sert düşer mi? Düşebilir. Yarın 8030'dan üstünde kalıcılıkta sınırlı pozitif, altına sarkarsa 8006 kapanışlarda sıkıntı olacak gibi gözüküyor. Saatte bakıyorum. 120 dakikalık. Gene aynı. Evet. Bakacağız, yarın izleyeceğiz. Bugün gıdalar 1.18 yapmış. Fade tavan yapmış. Biz yanlış gıdayı mı seçtik acaba? GSDD 5 PSGO daha önce toplama görmüştük. Bugün de toplama var mı derseniz var. Bugün bazı hisselerde toplama olmuş gibi gözüküyor. Bayağı girişler var. Para girişleri. Denge 1800 Magen para çıkışı olduğu halde ve kademelerden satış olduğu halde diyeyim. Yanlış olmasın. Göknur SNGO, Surgeo, Astor, İsdemir.
Emlak konut artı 7. Her gün gitti, yavaş yavaş gitti. Şimdi daha da mı hızlandı? AKGRT 6.55, AKFG 1.91. Buna 2'den sonra bakarız. Bu da hızlanabilir. ODAŞ'ın hareketine benzer bir hareket yapabilir. Şunu izlemek lazım. AKFG'ye. Şimdi diyeceğiniz ki kimse yazamıyor. Yazamazsınız çünkü şey modunu aktif ettim. Bakayım. Evet. Kimse yazamaz. O onaylı kullanıcılar birkaç kişi var herhalde. Bir soru sormak isterseniz buradan yazın. Twitter'a yönlendirmek için kapattım burayı. Twitter'dan mesaj atarsanız bakarız. Twitter adresini zaten biliyorsunuz. Buraya yazmaya gerek var mı bilmiyorum. YouTube kanalının altında yazıyor zaten. Kale Seramik. Bakalım bugün altına bakalım. Gri tonlama hissedilen. Bugün Twitter adresine bakın arkadaşlar. Olmazsa canlı yayın açın. Herhangi bir canlı yayın şeyin YouTube kanalının altından şuradan bulabilirsiniz. Şuradan bulabilirsiniz diyeceğim ama niye çıkmadı bu? Niye çıkmadı? O zaman şuradan bütün hepsinden bakalım. Daha önceki canlı yayınlarından buradan bulacağınız arkadaşlar. Twitter açmıştık. Ne zaman açmıştık ona bir bakalım. Artık buraya yönlendirmek için böyle bir metot uygulayacağız. İsteyen takip eder, isteyen etmez. Benim için sıkıntı yok. Madem eklemiyorsunuz bu şekilde artık bildirimleri de gerekirse buradan kapatacağız, oradan açacağız. Twitter'a yönlendirmek amacı çoğaltmak, aboneleri çoğaltmak amacımız sadece o. Burada 500'e çıkamadık. Belki oradan çoğaltırsak diye düşünüyoruz. Oradan retweet yaparsanız daha çok kişiye ulaşabiliriz. Evet. Twitter burada bir yerde olması lazım.
Evet, şurada Twitter 8-8 ile 25-7 arasındamış. 8-8'de bulursanız öndeki video eklemek için şunu açın. Hatta ben atayım size. Evet. Şuradan atayım. Eklerseniz buradan bulabilirsiniz ya da mesaj atarsınız baktıracağınız hisselere. İhlas 1.08 Zoren. Hızlı hızlı geçelim buraya. Bugün Fada'yı gördük. Ama biz diğer hissedemeyiz. Evet, oradayız. Bakalım ne olacak. Kale Seramik günlük bir al verdi. Artıya geçti. PSG'de alım görmüştük. Bugün de güzel alımlamış mı? Evet. Bunları tekrar bir güncelleyelim. Bakalım. Değişecek bir şey var mı? Yok. Bankalar hafif alıcılı karışık seyirde. Vakıfbank alınmış. Akbank, Halkbank gözüküyor. Kuart. Buna bir bakalım. Kuart'la başlayalım. Hala dönüş yok mu? 4 saatler bir şey ifade ediyor mu etmiyor. Günlük bir uyumsuzluk yeşil kapatamadığı için sıkıntı. Yarın 4 saatler bir al verecek ki günlüklerde uyumsuz yukarı kırırsa bir 4.30'a kadar tepki yakalayabilirsek biz de değerlendireceğiz ama dediğim gibi şu anlık bir şey yok. Dardanel tavan. Formet, Vakıfbank, HLG Turkcell, AKRT, Akbank, Segyo devam ediyor. 8 lira oldu. Güzel. Indes, MRGO, Ereğli. Şuna bakın arkadaşlar. Yarın öbür haftalık alını verdim mi? Hazır şeyimiz gelmişken bakalım. Haftalık al verdiğinde ben listeye yaparsam bunu koyacağım. Çoğu hisselerde haftalık dönüşler gelecek gibi duruyor. Eğer şey olmazsa tabii ki Merkez Bankası'ndan bir kötü haber gelip bir gece yarısı bir karar alırlarsa, görevden almalar olmazsa, haftalık dönüşler gelirse bir liste yaparız.
Haftalık dönüş. 2.50'nin üzerinde kapatılırsa, haftalık dönerse trend gibi dönüş sayarım. Şuraya da kırdım mı yukarıda 3.15, 3.15'ten sonra yukarı atarsa, tutunursa alıcılar orada esas orada göreceğiz. Tepe zirvesi 5, oraya geçerse 6.82. Bu kısa vade esas dolar bazlı da bakmıştık buna. Orada bir şey çıkar mı bilmem. İlerleyen zamanlarda göreceğiz hepimiz birlikte. Taze Guru Binho Orçay. Tamam mı yapmış Orçay? Kırık Selçuk Gıda, Allıkıtel, AKSG 14 lira. Şu hisseye 1.60'dayken kimse bakmazdı. Van Gıda artı Kocaer. Başkent Gaz'a bakalım. Yayla gene tavan. Penguen Gıda ucuzdu zaten gıdalarda tavan. Güzel. Kerevitaş. Çok pek değişik bir şey yok hisselerden bugün. Evet, bugün katılım olmaması dolayısıyla yayını kısa keselim. Sıkıntı yok. Şuradan Kaleser bakalım. 1, 2, 3 günlük sanki bir dönüş var. Haftalığın dönmesi için 75'in üstüne atması lazım. Şu an 50 günlük hareketli ortalama direncine takılmış gözüküyor.
1, 2, 3 kırılım. 70-35 geçerse kısada 83'ü 65 var. Bir stop koymak isteyen dilerse şöyle bir trend yapabilir. 65'in altı kapanışlarda dikkatli olur. Ya buradan mesaj atıyorsunuz madem açalım, hadi açalım da oralara eklemiyorsunuz. Sıkıntı yaşıyoruz. Al. Hep aynı kişiler var. <clears throat> 16 dakika. BTC trend kırdı. 50 günlükleri 20-50 kesişim gelirse BTC'de dikkatli olun. Zaten biz dikkatli şurada daha önce Twitter'dan da atmıştık. 42.000, bir dakika bakalım ne yazmışık. BTC için şurada 42.000 dolar altı kapanışlarda dikkatli olun yazmıştık. Evet, stopunu verdiği yer, stopu verdiği yer 43.500, 50 günlük ortalamayı değildi. 42.000'e 20-50 kesişim gelirse aşağıdaki Fibo desteği 34, 200 günlük ortalama 35'te dikkatli olun. Yurt dışı yeşil.
Ümit Akfen bakalım. Hala pozitiflik devam ediyor. Günlükte valla ben senin yerinde olsaydım 4 saatliklerde devam ederdim. 1. Valla şu an bir bozulma yok. Devam ediyor. Hedefin kaç olacaktı? 20.64, 20.64'ten 1, 2 takılanlar. Şurada 3. Bunların lotunu alırlarsa hızlı bir şekilde geçer. Kırar buraya 23.80 gözüküyordu. Burada çarptı döndü. Ve bir kar elde. Valla uyumsuzluklar negatif ama yukarı hızlı hızlı şekilde çıkıyor. Negatif uyumsuzluklarda yukarı daha hızlı atıyorlar. Genelde dediğim gibi kırıldıktan sonra sert düşüşler geliyor. Aşağı. 4 saatlik Fisher'la ben senin yerinde olsaydım Fisher'la giderdim. İlk kaçacağım yeri o şekilde bulurdum ama neyse karlı çıktı ama sonra düşerken canın sıkılıyor değil mi? Bunlar ne yaptı? Haftalık günlük dönüşlerini yaptılar. Haftalıklarını yapamadılar mı daha? <clears throat> Desteğe yine getirmiş. 20-50 kesişini bekliyoruz. Yukarıda 40 gün. 40'ın üzerinde 2-3 gün daha geçirse çarşamba, perşembe günü Fisher'la birlikte tekrar bakılabilir. Bir yeşil kapatırsa Fisher döndürürse bakılabilir. Haftalıklar dönecek mi acaba? Şu an 39.90 delmemesi lazım. Haftalık kapanış.
AKFG'ye bakalım ya. AKFG dönerse sanki çok alımlı gidiyor. Hızlı bir çıkış yapabilir bu. Haftalık dönüş AKFG'ye. Şu an şey gözükmüyor ama günlükler döndürme çabası var. 4 saatliklerde pek bir şey yakalamayacağız. Günlük bir dönerse 2.01 12. Bir dakika haftalığa bakalım. Ha, sıkıntı olan burada. 20-50 kesişim var. Sıkıntı olan bu haftalık kolay dönüş yapacağı benzemiyor. Belki şuradaki hareket gelebilir. Dönecekse de burası trend gibi döndü mü bakarız ama dönmediği sürece bir şey yakalayamam ben bunda. Ne yaptı bu bölünme temettü verdi. Trend kırdı. 20-50 kesişim geldi. 1.97 altı kapanışlarda dikkatli olmalı. Şu an dönmedikçe 2.10'un üstüne atamadıkça sıkıntılı. Evet. Başkent Gaz'a bir bakalım. Belki bir şey çıkar. Belki. Zaten 8.77 yapmış. Bir dip, iki dip.
Evet, haftalık da dönmüş günlükte. Bugün bunu görseydik bakarmış. <clears throat> 20.52 geçti. 23.98 bandı var. Oraya çarptı döndü. Bir kâr elde kısa da alınabilir. Çok stop olmak isteyenler, çok kısa yapacağım da diyecek olan arkadaş varsa 1, 2 kırılım dikkatli olunabilir. Bunu kapatalım. Bir destek, iki destek kırıldı. Altında kapanışlarda 17.80 dikkatli olunabilir. Hı. Neyse arkadaşlar, bir süre yayınlara ara vereceğiz. Kendinize iyi bakın. Herkese iyi akşamlar.